Adı trole çıkmış. Akademisyenim. Hapse gireceğimiz yere geldik herhalde. <laughs> Bu hükümet gerçekten ses getirecek alanlarda Filistin konusunda eylem yapılmasını istemiyor. Osmanlı döneminde padişahların bile sahip olmadığı yetkilerin bugün bizi yönetenlere verilmesine karşıyım. AK Parti çökmeye başladı. Ben hiç sorun çözdüğünü görmedim bugüne kadar. Hep sorunun kaynağı oldular. Sorunları sündürüp, uzatıp, sonuçsuz bırakmak yönünde çok müthiş bir işlevleri var. Ama bir sorun çözümü anlamında hiçbir işlevleri yok. Ama öyle değil. Adeta 28 Şubat'ta o başörtülü kadınlara davranıldığı gibi davranılıyor bugün. Bugünkü iktidar da senin özgürce, vicdani bir şekilde bir meseleyi eleştirmenden yana değil. 20-25 yılı hiçbir şekilde sorgulayamıyoruz ki aslında sorunlarımızın bütün kökenleri oraya dayanıyor. Bir kere zaten sistem özgür değil. Yani bugün sistemin kurucusu olarak kabul edilen kişinin eleştirilmesini engelleyen kanun var. Bir hafta kadar tutuklanmam istendi. Halbuki ben o olayların yaşandığı esnada böyle bir eylem olduğundan haberdar bile değildim. Bazı eylemlerde söylediğim pankartı tuttum. Mesela Cumhuriyet'in sonu pankartı. Aslında bütün muhalefetim şu anki sisteme bu ne demek? Cumhuriyet'in sonu demek. Çünkü bu ülkeyi hükümet mi yönetiyor ondan da emin değilim. 4 sene sonra kim Cumhurbaşkanı olacak? Hatta 4 sene sonraya kadar kalacak mı bu iş yoksa erken seçim mi olacak? Dolayısıyla özgürlüğün, adaletin olmadığı bir yerde benim adamım iktidar olsa ne olur, olmasa ne olur? Halkın iradesiyle, milletin iradesiyle yönetilebilen bir sistem hala elimizde olmaması benim eleştirim. AK Parti'nin şu anda zayıf, yenilgi içinde görünmesi. Hoşuma gitmeyen bir şey söylüyor, o zaman bu FETÖ'cüdür, bu PKK'lıdır, bu teröristtir, bu DHKPC'lidir. Ben şaşırmadım açıkçası, bunların yaşanacağını bekliyordum. Hükümet diyebilir miyiz emin değilim artık. Böyle bir adalet olmaz. Ciddi bir şey var yani. Otorite boşluğu, otorite kaybı var. Yani böyle bir distopya olabilir mi? Ama benim bildiğim kadarıyla %51 almaları gerekiyor ve üstüne koymaları gereken 20 puan var. Bu 20 puanı nereden alacaklar? Bugün sorduğumda hangi konularda CHP'den farklı düşünüyorsun dediğimde bana sunulabilecek madde ben zannetmiyorum yani. Bugün CHP neyi eleştiriyorsa AK Parti de onu eleştiriyor. CHP neyi savunuyorsa AK Parti de onu savunuyor temelde. Sadece işte ittifak ortakları farklı falan filan yani. Bu noktaya gelmemeliydik. Bu noktaya geleceksek, böyle olacaksa her şey, özgür konuşamayacaksak, adil bir sistem içerisinde yaşayamayacaksak ne anlamı var o zaman? Ben niye mavi gelsin iktidarda otursun da kırmızı oturmasın diye kendi itibarımı kaybetmek zorundayım maviyi savunurken? Adeta bize 90'ları andıran, 90'ların başını andıran ve maalesef sanırım bundan sonraki yıllarda da 90'ların devamı gibi gidecek gibi görünen bir sürece girmiş görünüyoruz.
İsrail'le ticaret konusunda 11 Aralık'ta bir tweetim var. Bu söylemin ticaretin kesilmesinden doğabilecek sıkıntılardan falan bahsettiğin.
Hı hı.
Akabinde 2 Mayıs'ta ticaret kesildikten sonra Dışişleri Bakanlığı bunu açıkladıktan sonra da bunun aslında seçimden önce yapılması gereken bir hamle olduğunu, bir hareket olduğunu söylüyorsun.
Önce. Hı hı.
Hangisinde samimisin diye sorabilirim.
İkisinde de biraz da yürek istiyor ya galiba bugün. İnşallah hapse girmeyiz.